Niye yaptın?
Seni çok sevdiğim için. Seni herkesten, her şeyden çok sevdiğim için. Özür dilerim.
Ali amca!
Paşam.
Babam geldi. Annemle beraberler. İçeride oturuyorlar.
İçeride yani baba.
Evet.
Bak sen İhsan amcanla oyna, tamam mı?
Ben atçılık oynuyorum. Sen de beni yakala.
Hadi bakalım.
Devrem! Devrem aç şu kapıyı.
Bir yolu olmalı. Ben bunun bir yolunu bulacağım. Bir yolu olmalı. Bunun bir yolu olmalı.
Kardeşim. Aç şu kapıyı, kırdırma bana hadi.
Gitti.
Yapma be Devrem. Gelin benimle, gelin.
Kimse ateş etmeyecek, anlaşıldı mı?
Anne? Anne. Babam nerede?
Gitti.
Nereye? Babam beni bırakmaz. Bir yere gitmez.
Anneciğim, babanın gitmesi gerekti, gitti.
Yalan söylüyorsun. Baba!
Yiğit! Yiğit anneciğim! Anneciğim!
Baba!
Yiğit!
Baba! Baba neredesin? Baba beni bırakma.
Ben buradayım. Annen nerede?
Yiğit anneciğim dur lütfen!
Annen de buradaymış.
Ne demişler bilirsin Nefes. Dağ dağa kavuşmaz, insan insana kavuşurmuş. İşte bir aradayız yine.
Oğlumu bırak!
Düştün mü sen? Ha? İyi misin?
Defol!
Annenin durumu pek iyi değil galiba oğlum. Hastaneye gitmemiz gerek. Gel bakalım.
Yaklaşma bana.
Nefes, seni bu halde görmek gerçekten içimi parçalıyor ama hak ettiğini düşünmüyor da değilim. Çok acıyor mu canım?
Defol.
Demek yine evden kaçtınız ha?
Evden değil, senden kaçtık.
Benden. Ama böyle bir şey mümkün değil ki aşkım, hala anlayamadım.
Bana aşkım deme.
Neyse Nefes, bunları sonra konuşuruz. Şimdi hastaneye gitmemiz lazım. Ayağın kırık olabilir, çatlak olabilir.
Yine geleceğime burada ölmeyi tercih ederim.
Aman ne onurlu davranış. Gerçekten gözlerim yaşardı. Hadi Nefes, saçmalamayı kes de gidelim.
Ya bırak!
Senin için diyorum, yürü.
Ya bırak diyorum, beni bırak!
Nefes, yürü.
Bırak!
Yürü.
Bırak diyorum, bırak!
Kalk! Ah!
Defol git. Annemi rahat bırak. Senin pis canavar. Sen pis bir canavarsın. Ama sahiden babam seni kovalayacak.
Sen demin bana taş mı attın?
Nasıl yaparsın bunu babana?
Benim babam Tahir. Denizden gelen kaplan. Sen değilsin. Sen pis bir canavarsın.
Defol git artık. Defol.
Ya sen bir şey söylemeyecek misin? Bu nasıl çocuk yetiştirmek?
Gurur duyduğum bir çocuk yetiştiriyorum. Senden uzakta gurur duyduğum bir çocuk yetiştiriyorum.
Saçmalamayı kesin. İkiniz de. Şimdi düş önüme. Yürü, gidiyoruz. Düş önüme.
Bırak!
Sana yürü dedim.
Yolculuk nereye?
Hastaneye. Görmüyor musun?
Nefes yenge, iyi misin?
Ayağım.
Arabaya kadar yürüyebilir misiniz? Ambulans çağırayım mı? Senin ne işin var burada?
Çocuğun babası benim. Ayrıca burada olmamı engelleyen bir problem varsa söyleyin bilelim memur bey.
İhsan hadi gidelim.
Yürüyebileceğinize emin misiniz? Zorlamayın isterseniz.
Buradan gidelim de ben yürürüm. Anneciğim hadi gel.
Babam nerede?
Annem ayağım çok acıyor. Hadi gidelim ne olur.
Tamam.
Bir daha sakın yoluma çıkma.
Ben senin yoluna çıkmam. Ama bütün yollar bana çıkar Nefes. Her yolun sonunda ben varım. Sonra görünce şaşırma diye söylüyorum. Aşkım.
Sizi eve bırakayım isterseniz.
Yok İhsan, biz gideriz. Sağ ol.
Komiserim çok kızar o halde bıraktım mı diye.
Ya bir şey demez, merak etme. Biz gideriz.
Peki, nasıl isterseniz. Geçmiş olsun.
Sağ ol İhsan. Hadi bakalım anneciğim.
Nefes, kızım ne oldu?
Nermin abla.
Kaza mı oldu, ne oldu?
Ha?
Ay sana geldim, neler oldu neler. Torunum geldi.
Gerçekten mi? Gözün aydın, çok sevindim.
Haydi, haydi bize gidelim. Basma üstüne çok. Gel.
Peki şimdi nerede?
Benim herif aldı İstanbul'a götürdü. Büyük kızın yanına. Zor günler geçiriyor. Doktora falan götürecekler. Yine de çok şükür. Bin şükür. Allah torunumu bana bağışladı. Bize bağışladı. O itlerin elinden bir adam kurtarmış. Adını söylememiş. Kız sormuş. Denizden gelen kaplan mı ne? Öyle bir şey demiş. Allah herkesin karşısına öyle güzel insanlar çıkarsın. Kimdir, necidir bilmem. Ama duyduğum andan beri dua ederim. Allah ne muradı varsa versin.
Ben bakkala gideyim geleyim. Eksikler var. Onları alayım. Siz güzel güzel oturun. Yiğit, anana dikkat et olur mu?
Annem, bebeğim.
Babam nereye gitti?
Babanın gitmesi gerekti, gitti.
Hayır gerekmedi. Sen dedin diye gitti. Yoksa gitmezdi.
Anneciğim beni böyle bırakıp gidecek misin? Annem. Biliyorum bana çok kızdın. Herkes bana kızdı. Baban da kızdı eminim. Onunla uzun bir yola çıkmaya nefesimin yetmediğini düşündü. Korktuğumu düşündü. Ama uzun ve karanlık yola çıkmaya çoktan hazırdım.